Çok paranız olsa cami yaptırır mısınız?
Hayır. Benim sokağımda 3 tane cami var, 5 kişi gidiyor. Kütüphane yok. Vakıf olan bir yeri bekledik, böyle halka açık kütüphane veya çocukların toplanacağı bir yer olsun. Oraya da cami yaptılar. Oraya hiç kimse gitmiyor. Yaptırmam. Cumhurbaşkanı dünyadan bir haber, muhalefet Cumhurbaşkanından bir haber. Türkiye bu durumda. Almanya gösteriyorlar, Avrupa'yı gösteriyorlar. İşte 2000 euro asgari ücret, işte 1000 euro kira. <clears throat> Türkiye'de de 1000 euro kira. Doktora gidiyorsun, bir işlem yapacak size dolardan ve eurodan bahsediyor. Ama bizim asgari ücretimiz 20 bini bulmuyor. En kötü sallanırsa yıkılacak evin kirası 35 bin lira. Biz Afganistan'ı topladık, Suriye'yi topladık. Ama bizim Türk milleti perişan, o memleketten daha kötü bir durumda. Hiçbir ülke bizi kabul etmiyor.
Ekonomimiz iyiye gidiyor diyorlar.
Aslı var mı acaba? Olabilir biraz. Çok az.
Memnun musunuz?
Değiliz.
Erdoğan'dan memnun musunuz?
Değilim.
Oy verdiniz mi?
Vermedim.
Sen verdin mi? Sen verdin mi abla?
Verdim.
Verdin mi abla?
Evet.
Ben vermedim.
Nasıl? Pişman mısın yoksa devam mı?
Devam.
Oy vermeye devam.
Ben vermeyeceğim.
Devam.
Peki abla geçinebiliyor musunuz? Sıkıntı var mı?
Var tabii.
Ocak kaynıyor mu?
Oluyor ama ne bileyim, ona verdik işte oyumuzu.
Tekrar verecek misiniz?
Bilmiyorum, belli değil.
Duruma göre.
Bir dakika bir şey söyle. Her şeyi ucuz satırsa veririz oy. Her şey biraz düşmesi lazım, veririz o zaman oy.
Söz mü?
Bak her şey pahalı. Ev bulamıyoruz, yiyemiyoruz, içemiyoruz. Ne bu pahalılık ya?
Peki düşer mi abla fiyatlar sizce?
Biraz düşmesi lazım.
Abla enflasyonu düşürüyorlar da fiyatlara yansımıyor.
Yansımış işte dalavere yapılıyor.